Konur'un müzik çalıyor T R T Müzik'te ama bu senin kalemin değil. Sen saz seviyorsun. Anadolu türküleri seviyorsun. Orhan Gencebay seviyorsun. Tabii sazın teline vuracaklar. Bu biraz şey, hafif batı müziği. Bu seni ilgilendiren bir şey değil yani. Sen çok şey yapmıyorsun bu konularda. Oğlum ne yaptın? yüz bin ağır bakıma mı girdin? Ha? Bebiş. Bak bakayım buraya. Ha? Bebiş seni. Baba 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 baba. Baba. Namussuz baba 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 baba. Namussuz. Ha, lan dur dur. Düşeceksin aşağıya düşeceksin dur. Vay. Sen ne yapıyorsun bakayım? Ha? Ha, ben de seni seviyorum. Ha. Ay canım benim. Kurban olurum. Tamam. Tamam tamam peki. Tamam. Hadi oyna o zaman. Hadi. Ne çalayım sana? Aydın havası çalayım mı? Ne istersin? Cik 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 cik. Dur yavaş. Bak. Oğlum bu telefon pahalı bak. Biz emekli adamız bu. Kırarsın mırarsın kamerasını, alamayız yenisini. Tabii Samsung bu ama olsun. Çok para yani şimdi emekli için. Hadi maşallah deyin Konur'a. Konur'un keyfi yerinde oynamaya başladı. Göbek havası oynayacak şimdi. Hadi kolay gelsin.